Merhaba Ahmet. Geçen hafta bir zirvedeydim. Zirvede bir konuşmacı daha iyi bir dünya için düşünmek diye bir cümle kurdu. Ben de buradan yola çıkarak birkaç şey düşündüm ve bunu seninle paylaşmak istiyorum. Düşünsene Ahmet, pazartesi günü Gezi Parkı'nda gençlerin sessizce eylem yaptığını ve polislerin bunlar acıkmıştır belki diye onlara simit dağıttığını. Melih Gökçek'in salı günü CHP grup toplantısına gidip genel başkanı dinlemesini düşünsene. Devlet Bahçeli'nin çarşamba günü davetli olduğu bir düğünde ve bu düğünün Hakkari'de olduğunu ve Devlet Bahçeli'nin halay çektiğini düşünsene. Sabri Sarıoğlu'nun pazartesi günü Barcelona'ya transfer olduğunu veya cuma günü ateist bir gencin cuma çıkışı güller dağıttığını düşünsene Ahmet. Dünya böyle daha mı kötü olur? Daha iyi bir dünya için düşünmeni istiyorum Ahmet.